Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Söylediğimiz gibi Yazgı dizisinden sonra yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç ve çok güzel bir bayan ve her zamanki gibi güzelliğiyle gözleri kamaştıran Yağmur Öztürk sevgili oldular ve onların sevgili olduktan sonra birliktelik, beraberlik görüntüleri geliyor ben de sizler için onlardan gelen beraberlik görüntülerini paylaşıyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Söylediğimiz gibi Yazgı dizisinden sonra yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç ve çok güzel bir bayan ve her zamanki gibi güzelliğiyle gözleri kamaştıran Yağmur Öztürk sevgili oldular ve onların sevgili olduktan sonra muhteşem birliktelik, beraberlik görüntüleri geliyor.
Ve muhteşem kareler geliyor. Birbirine yakışan çiftimizin muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Yine her zamanki gibi yeni bir kare geldi.
Ve ben de sizler için Onlardan gelen beraberlik görüntülerini paylaşıyorum.
Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç yakışıklı oyuncularımızın, yakışan oyuncularımızın müthiş görüntülerini sizler için paylaştık.
Ve muhteşem kareler geliyor. Birbirine yakışan çiftimizin muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim.
Daha da güzel görüntülerimiz gelecek ki
Yine her zamanki gibi yeni bir kare geldi. Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç yakışıklı oyuncularımızın.